Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber şampiyon 1 testiyle devam ediyoruz. Artık kitabımızın sonuna yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada yine bir popülasyon, komünite popülasyon sorusu verilmiş arkadaşlar. Güvercin popülasyonundaki birey sayısı ile avcı kuşların güvercin yakalama oranları arasındaki ilişki verilmiştir. Güvercin sürüsündeki birey sayısı ve atmacanın güvercinleri avlama yüzdesindeki değişimlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Sürüde daha fazla güvercin olduğunda avcı atmacaların başarılı atak sayısı daha fazla olmaktadır. Şimdi burada güvercin sayısı bakın arttıkça atmaca sayısında aslında şey gibi düşün. Mesela bir torbada işte 30 tane misket var ama iki renk kırmızı var. Sizin bu iki kırmızıyı yakalama şansınız. Bir de yine torbada 30 misket var ama 25 tanesi kırmızı. Burada kırmızıyı yakalama şansınız artıyor. O yüzden birinci öncülümüz burada arkadaşlar atak şansı olarak baktığımızda yanlıştır aslında. Çünkü şuradaki güvercin sayısı arttığında şuraya baktığınızda arkadaşlar atmacalardaki başarı yani yüzdesi düşüyor. O yüzden siz hani torbadan çekiyor yani daha kalabalığa dalıyor, daha iyi alır gibi düşünmeyin. Güvercin popülasyonundaki birey sayısının az olması atmacaların daha fazla sayıda güvercinin besin olarak kullanmasını sağlar. İşte bu doğru. Zaten birbirleriyle ters orantılı. Güvercin sayısı yüksek olduğunda avlanma oranının düşük olmasının nedeni atmacaların yeterli oranda doymuş olması. Böylece cevabımız 2 ve 3 yani E seçeneği olacaktır. İkinci sorumla devam ediyorum. Sağlıklı bir insanın böbreğinde olaylardan hangisi gözlenmez? İlaç atıklarının salgılanması gözlenir. Zaten amaç ilaç atıklarının dışarıya atılmasını sağlamaktır. Kan proteinlerinin geri emilmesi gözlenemez. Çünkü kan proteinleri zaten arkadaşlar emilmesi yok ki gönderilmesi olsun. Bu albumin için geçerli. O da yok zaten. Ornitin devriyle amonyağı üreye çevirmek karaciğerin görevidir. Hormon salgılanması eritropoietin hormonuyla arkadaşlar kan hücresi yapımını sağlamaktadır. O yüzden de dördüncü öncülümüzde gözlenir. Cevap 2 ve 3 yani C seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumla devam ediyorum. İnsan vücudunda gerekli olan çeşitli minerallerin kanda bulunması gereken eşik değerler ve böbrek atardamarında bulunan miktarları verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın eşik değer şurada. Kandaki eşik değeri verilmiş. Kandaki analiz sonucu 2A. Yani burada tekrar söylüyorum. Kanda bulunması gereken 2A kadar ama kandaki analizinde 2A kadar bulunmuş. 3A A analizinde yani burada bir azalma söz konusu. Şöyle şurada da bir artma söz konusu. Burada da arkadaşlar bir eşitlik söz konusu. Şimdi bakıyoruz hangisi yanlıştır demiş. A miktarı böbrekte depolanır.
A miktarının böbrekte depolanma gibi bir şey yok. Böbrekte depolanan herhangi bir şey yok. O yüzden yanlıştır. Y miktarının tamamı geri emilir eşik değerinden baktığımızda. Z miktar mineralinin ise geri emilimi sırasında enerji harcanır. Çünkü bir eşitlik söz konusu. Cevabımız yanlış olanı sorduğu için A seçeneği olacaktır. Dördüncü soruya bakıyorum. Plazma düzeyindeki hormonlara baktığımızda menstrual düzeydeki fazlalıkları bakın X ve Y hormonunu karşılaştırıyoruz. X hormonu progesterondur demiş. X hormonu progesteron falan olamaz. Progesteron korpus luteumda artış gösterir. Yani 14. günden sonra. Birinci evre korpus luteum evresi değildir. İkinci evre korpus luteum evresidir. İkinci evrede uterus duvarında kalınlaşma olur. Çünkü korpus luteumun mantığı uterus duvarının kalınlaşmasını sağlamaktır. Bana doğru cevabı sorduğu için C seçeneği olacaktır. Beşinci sorunun bir solunum sistemi sorusu. Bakın 1 numarada burada enzim kullanılır. Şöyle hemen yuvarlak içerisine alıyorum. Aynı şekilde tam tersi 4 numarada da enzim kullanılır ama 2 numarada ve 3 numarada enzim kullanılmaz. 1 numaralı olay sevgili arkadaşlar doku kılcallarında, 4 numaralı olay alveol kılcallarında, 2 numaralı olay şöyle üstünü silsek aslında. 2 numaralı olay sevgili arkadaşlar hemen tersini gösterdiği için bikarbonatla karbonik anhidraz oluşturduğu için şurası yine doku kılcalları, aşağı pardon tam tersi. Şurası alveol kılcalları, şurası ise doku kılcallarında gerçekleşir. Şimdi diyor ki bize sorudaki şey şu. 1 numaralı enzim tepkimelerinde karbonik anhidraz enzimi görev alır 1 ve 4'te doğru. 1 ve 2 numaralı tepkimeler al yuvarda gerçekleşir. Aslında tam tersini vermiş. Bakın evet şurası alveol kılcalı, şurası doku kılcalı olacak. Tam tersini vermiş. Şurası doku kılcalı. Evet arkadaşlar 1 ve 2 numaralı yapıya bakacak olursak al yuvarlarda gerçekleşir. 3 ve 4 numaralı tepkimeler kan plazmasında gerçekleşir. Kan plazmasında gerçekleşen bir şey yok. Sadece kan plazmasında taşınan bir şey var. O yüzden 3 numara doğru değildir. Tepkimeler için kan pH'i düzenlemede rol oynar. Tepkimeler kanın pH'ini düzenlemek içindir. Çünkü asitlik arttıkça pH düşmektedir. Bu yüzden de olumsuz etki oluşturduğu için cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı sorumda bir arkadaşlar kan miktarındaki oksijenin kısmi basıncını göstermiş. Hangi yorum yapılabilir? Kan pH'inin düşmesi hemoglobinin oksijene olan ilgisini azaltır. Evet, bunu nereden biliyoruz? Doku kılcallarında gelindiğinde hemoglobinin karbondioksiti görüp oksijenden ayrılması doğru. Kan pH'inin normal olması hemoglobinin oksijene ilgisini arttıracak olaylardandır. Bu da doğru. Kan asitliğinin artması hemoglobinin oksijene doymuşluğunu arttırmaz, aksine karbondioksite olan ilgisini arttıracaktır. Cevap 1 ve 2 yani D seçeneğidir.
Yedinci sorum ve son sorumla devam ediyorum. Arkadaşlar burada kobayın kanındaki su miktarının düzenlenmesini sağlayan iki farklı mekanizma verilmiştir. Bu iki mekanizma sonuçları kandaki su miktarının düzenlenmesine hangileri görev almıştır? Bak burada su yoğunluğunun azalması, ozmotik reseptör uyarılıyor, motor nöron, tükrük bezleri, ağız kuruması gibi. Burada da hormonal. Yani arkadaşlar şurası aslında fiziksel, şurası da hormonal bir çalışma içerisinde. Şimdi bakıyorum. O zaman cevap arkadaşlar fiziksel dediğimiz kısım aslında sinirsel. Çünkü tükrük bezlerinden salgılanıyor. Cevabımız ne olacaktır? 1 ve 2 yani E seçeneği olacaktır. Böylece şampiyon 1 testinin sonuna gelmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. Şampiyon 2 testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın.